Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni ona gelsin istiyorsanız alabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun ismi arkadaşlar, oyun ismi The Horrible Maze of Granny adlı bir korku oyunu arkadaşlar. Vallahi Granny korkuna benziyor mu arkadaşlar? Vallahi hiç benzemiyor arkadaşlar. Bu kapısı böyle. Arkadaşlar galiba oyun buradan başlayacakmış arkadaşlar. Oyunla baş ilk defa oynuyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın arkadaşlar. Vallahi çok ilginç bir korku oyunu. Arkadaşlar galiba Türkçe anlatmıyor bak. Arapça falan anlatıyor arkadaşlar. Galiba Arapça falan anlatıyor. Bakalım nasıl bir korku oyunu. Bakalım. Uzatmadan başlıyorum. Pardon. Başladık galiba, ne oldu lan? Aa, çıkış bir mi? Aa. Nerede lan ben? Abi Granny yok. Ne yapıyorum lan böyle? Aa, koşabiliyorum lan. Aa. Sandalye var. Aa, ne diyor burada ya? Onga bu. Aa. Aa, Granny mi geliyor? Granny mi o? Selamünaleyküm. Allah, Granny yok. Granny gene kayboldu. Aa!
I see you.
Aa! Nasıl geliyor lan? Aa, ne böyle hızlı lan? Aşağı. Artık Granny hızlı mı oldu? Ana Granny böyle hızlandı. Bizi önce hızlandı vallahi arkadaşlar. Bu hiç normal bir şey değil. Dur bir daha gireceğim oyuna. Dur bir dakika, ondan saklamamız lazım, dur ya. Ondan saklanacağız. on tane bir de şey istiyor. on tane ben ne yapacağım? Saklanamıyoruz ki. Niye saklanamıyorum ha? Aşağıya tuş yok mu burada? Ama Granny orada. Şuradan gideceğim lan. Ama sonra büyük. Aa, anladım galiba. O Granny bize gelmeden oyunu bitirmemiz lazım. Nasıl gitsem ben? Ne bileyim ben. Bu da ne şeye benziyor. Backrooms'a benziyor ha. Burada ne var? Orada doğru gidiyor lan. Ama buraya geldin mi? Çok anneye benziyor. Hani ben on tane toplayacağım bilmiyorum. Buradan mı? Lan nasıl gideceğiz lan? Çok acayip bir oyun ha. Hmm, burada var herhalde. Burası geldiğimiz yer mi? Aa. Orada bir şey var.
Anam nasıl gidelim lan? Haydi. Nasıl gideceğim ben? Oğlum yollar çok aynı. Buradan mı gidelim? Haydi lan. Kafan karıştı. Abi ben ne yapacağım ya? Aa, ne böyle lan büyük, çok büyük diyor hepsi ya. Nereden gideceğim ben? Granny mi geliyor?
I see you.
Granny mi geldi? Hayır. Ana Granny böyle çok hızlı ya. Onu bile yakalayamıyoruz lan. Oo, bunda bir şey olması lazım bak. Bu oyunu anlayan vardır. Ama map çok büyük herhalde. Nasıl yapacağız abi ya? Şuradan direkt gidelim hadi görmeden. Burada mı geliyor lan? Burada mı geliyor? Haydi bismillah. Buradan mı gidelim? Aa.
I see you.
Hayır. Anam nasıl hızlı geliyor bana? Aşağı gördün mü? Hızlı geliyor bak. Hemen koşuyor bana aşağı. Hemen anıma koşuyor. Şimdi bunu ben nasıl kaçacağım? Onu bir bulmamız lazım. Burada kutsal yok mu? Aa, anahtar buldum lan. Ya. Bir tane anahtar buldum. on tane toplamam lazım herhalde. İki. Anladım galiba. Sesler geliyor lan bir yerden. Anahtar sesi geliyor. Anahtar sesi geliyor sanki. I see you. Sakın gelme. I see you, bak gelme. A. üç. dört nerede ya? Aa, buraya gelmedik. Yatakhane. Burada ne var? Burada bir şey yok herhalde. Burada ne varmış? Granny burada mı? Granny. Granny gelme. Nasıl lan? Oha. Bu konu da büyük. Buradan mı gidelim ya? Tabii birbirine benziyor ya. on tane anahtarımızı toplayacağım ben. Çok büyük burası. Buradan kaçış yok mu? Aa, kapı mı kapandı?
Haydi ya. Aa, orada bir şey görüyorum ha. Granny mi o? Allah, Granny geliyor.
I see you.
Hayır. Aa, ne böyle çok hızlı Granny ya. Allah bana ötüşüyor ya. Aa, çok hızlı bak. Nasıl yapacağız bunda kaçacağız? on tane anahtar toplayacak bir şey burada kaçacağız herhalde bak. Çıkış burada. Ben burası da geldiğimiz yer bak. Burası da geldiğimiz yer. Unutmayalım buraya. Ben şurada gitmedim.
I see you.
Aa! Aman ha. Gene gittik. Allah'ım şu Granny'den bir kurtuluş yok. Oradan geliyorsa oradan gitmemiz lazım. Dur, oradan geliyor. Koş. Oradan koşuyor herhalde. Ama bu çok büyük ya. Bu bak ne böyle büyüdü. Aa, galiba oradan geliyor. Oyunun tam tersi olması lazım. Bak oradan geliyorsa oradan geliyor, anladım. O yol demek oraya bağlı. Şuradan bir yol gidemiyor herhalde. Buradan bir yol gidiyor mu? Dur bir dakika, bu yol haneye mi çıkıyor acaba?
I see you.
Ay hayır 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 hayır. Abi son defa donacağım, kapıyı kapatacağım artık. Son defa oynayayım da. Son defa. O, oraya demek ki bağlı. Anladım galiba. O, o yol oraya bağlıdır. Kesin yüzde yüz oraya bağlı. Dur şuradan kaçalım ya. Gene granny geliyor. Orada.
I see you.
Aa! Ulan bu oyunda nasıl yapanı vallahi inanamıyorum arkadaşlar. Vallahi hızlı gelen arkadaşlar. En hızlı geleni geliyor. Videomu adı. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Vallahi videonun devamı için abone olursanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.